Merhaba, adım adım eğitimlerini tamamladığın için seni tebrik ederim. İyi ki bizimlesin. Reklam ile eğitimlerimize devam ediyoruz. Bütün firmalar bilinirliklerini artırmak için reklam yaparlar değil mi? Reklam bir iletişimdir ve satışın bir parçasıdır. Hangi soruları göreceğiz bu kısa eğitim içerisinde? Reklam nedir, ne değildir? İyi reklamın en güçlü özellikleri nelerdir? Neleri reklam yapmalıyız ve nasıl reklam yapmalıyız? Evet, reklam nedir, ne değildir? Reklam her fırsatta ürünleri ve şirketi anlatmaya çalışmak değildir. Dönüp dolaşıp lafı işimize, ürünlerimize getirmek hiç değildir. Bir bit hikayesi vardır, belki bilirsiniz. Ziraat Fakültesi final sınavına hazırlanan öğrenci yanlış tüy alınca A'dan Z'ye bitlere çalışır. Hoca balıkları sorunca balıklar suda yaşar, yüzgeçleri vardır, pulları vardır. Bazen kıyıya kumsala gelince pullarına bitler girer der ve sayfalarca bitleri anlatır. İşte siz olsanız sürekli ürünlerinden ve işinden bahseden kişiye ilgi duyar mısınız? Evet, reklam ayaküstü ürün ve iş anlatmak da değildir. Reklam ilgi çekmektir. Reklam merak ettirmektir. Reklam mı, tanıtım mı peki? Reklam ile tanıtımı lütfen karıştırmayalım. Reklam ilgi uyandırmak, merak ettirmektir. Tanıtım randevu iledir ve masada detaylı olarak yapılır. Reklam yapayım derken ayaküstü veya telefonda her şeye anlattın mı sen de? Ya ürünüm de ürünüm diye çevresinde bohçacı gibi davrananlar, bizim işimiz biraz da kuyumculuk. Elimizde emsalsiz ürünler var. Reklam ürün özelliği anlatmak da değildir. Evet, yeni iş ortaklarımız, işte bu düğmeye sakın basmayınız. Yeni başlayan arkadaşlarımız işi, ürünleri, reklamı, doğru daveti öğrenmeden ilk heyecanla çevrelerine giderler veya sosyal medyalarında hemen ürün paylaşmaya başlarlar. Doğru ve etkili bir paylaşım olmadığında da eksik bir iletişim gerçekleşmiş olur. Sosyal kanıtınız ortaya çıkana kadar veya bir süre sosyal medyanızı bu şekilde kullanmamanızı öneririm. Evet, nelerin reklamını yapmalıyız? Gördüğün faydanın ve kazanımlarının reklamını yapmalısın. İşinin keyifli taraflarının, yeni sosyal çevrenin, akademiler, katıldığın akademiler, katıldığın kamplar, eğitimler, sunumlar, etkinlikler, yeni kariyerlerin ve sendeki pozitif değişim. Sende sağlık veya varlık anlamında pozitif değişimler yoksa insanların neden ilgisini çeksin, neden senin yaptığın işi merak etsinler?
Evet, sosyal medya ve WhatsApp durumları en hızlı reklam kanalı artık. Anlık olarak çevremize ulaşıyoruz. Her şeyde olduğu gibi reklamda da lütfen denge çok önemli. Aynı şeylerin bir süre sonra çekiciliğini kaybettiğini lütfen unutmayınız. Şimdiye kadar seni anlatan paylaşımlar yerine bir anda sürekli iş ve ürünler paylaşmak sıkıcı hale gelecektir. Merakı ortadan kaldıracak ve çevrene ürün satıcısı mesajı verecektir. Lütfen buna dikkat. Reklam aynı zamanda umut vermeli. İlk sorunundan kurtulmak ister misin? Veya ben memnunum, sen de memnun kalabilirsin mesajı vermektir. Bunun zirvesini de biz nerede yaşıyoruz? Tabii ki satış sayfalarının o müşteri deneyimlerinde. İş araçların bir reklam aracıdır. Örneğin ihtiyacı olan birine Eiriz numunesi vermen ve onun deneyimini alman harika bir reklamdır. Kolundaki o T N S bilekliğin, masandaki takviyen, kullandığın kafa sağlık cihazın, bardağındaki C vitaminli spirulinan da harika bir reklam aracıdır. Evet, en güçlü reklam meraktan çatlatandır. Siz ilginizi çekmeyen, merak etmediğiniz şeye adım atar, istekle dinler misiniz? Merakı ortadan kaldırmadığın sürece de adayına sunum yapabilirsin. Lütfen bilgi kaçağı yapma. Sen bir şeyler ile uğraşıyorsun, bayağı da aktifsin. Ne işle meşgulsün cümlelerini birçok arkadaşımız çevrelerinden duymuşlardır. Sana güzel bir haberim var. Ama az dur. Yakında anlatacağım. Bir proje üstünde çalışıyorum. Öğrenme aşamasındayım. Yakında senin de fikrini alacağım. Senin fikrini merak ediyorum. Belki aklına yatarsa birlikte çalışırız. Arkadaşım, hani senin şu hayalin vardı ya, onu gerçekleştirmenin yolunu buldum. Dostum, hani kendime zaman ayıramıyorum, kendi işimi kurmak istiyorum demiştin ya, sana bir proje göstermem lazım. Ne zaman buluşalım? Al sana reklamdan davete. Evet, kaslara geçmeyen bilgi hamallıktır. Öğrendin ama uygulamadın. Şimdi reklam zamanı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.